Evet, herkese merhaba. Bugün Greater Than Games publisher'ının yayımladığı Homebrewers isimli oyunu anlatıyoruz sizlere. Tahmin edebileceğiniz gibi oyunda bira yapıyoruz. Hikayesel olarak her birimiz kendi evimizde bira yapan insanlarız ve bir
Hikaye şey, devlet işte alkolden çok fazla vergi almaya başlamış. İnsanlar da evde yapmaya bak.
insanlar evlerinde bira yapmaya başlamışlar.
Aynen.
Anlıyorum.
Evet, hikaye o.
Türkiye'de olsa belki bu hikayeyi böyle bağlayabilirdik ama bunlar evde zevkine yapıyorlar.
<laughs>
Daha sonra da lokal yarışmalarda biralarını yarıştırıyorlar. Burada jüri üyelerinin bazı istekleri var. En prestijli birayı yapan kazanıyor. Çok değişik bira içerikleri var burada. Göreceğiz az sonra.
Neler neler.
Karpuzlusundan tutun, kahvelisine, kimçilisinden tutun, vanilyalısına <laughs> kadar.
Vanilyalı bira da nasıl oluyor bilmiyorum.
Evet. Güzel, değişik bir oyun.
Bu videonun başına bir artı 18, 21 ne varsa koyayım da şimdi bira mira.
Bilemiyorum. Oraları sen ilgileniyorsun. Ben anlatıp geçiyorum.
Hadi bakalım. Anlat geç.
Evet. Şimdi bir zar oyunu. Öncelikle bir turda iki aşamamız var. Bir zar atıyoruz. Aksiyonlarımızı belirliyoruz. O sırada takas falan yapıyoruz. Orada bir şey var. Etkileşim var oyuncular arasında. İkinci kısmında da aksiyonlarımızı yapıyoruz. Ve bunu 8 round boyunca yapıyoruz. 8 ay sürüyor aslında. Şu aşağıda takvim var. 8 ay veya 8 round diyebilirsiniz. Dördüncü roundda bir yaz festivali oluyor. Orada bir ara puanlama yapıyoruz. Bir de Oktoberfest denilen artık Almanya'nın meşhur bira şeyleri mi diyeyim.
<laughs> Evet.
Orada da ikinci şeyimizi, puanlamamızı yapıyoruz.
Ya burada Mart, Nisan, Mayıs'ta 3 ay yani 3 round bira yapıyorsun. Sonra yazın bunları tadıyorsun. Jüriler bakıyor.
Jüriye sunuyorsun.
Çok güzel olmuş falan. Sonra 3 ay daha yapıyorsun.
Evet.
2 kere yapıyorsun.
Dördüncü ayda. Evet, aynen öyle.
Ona göre puan alıyorsun falan.
En sonunda en prestijli olan kazanıyor. Bir de başka ufak şurada jürilerimizin bazı talepleri var. İşte yok meyveli olsun, yok onlu olsun, bunlu olsun, 7 farklı içerikli olsun falan diye böyle bunlar bazı şeyler istiyorlar.
Jürilerde de şey.
Onları da 1, 2, 3, 4, 5.
Şurada birinci, ikinci, üçüncü alıyorsun.
Beşincisi basılı olarak onların da tek tek çözümleyeceğiz. Ondan sonra da direkt oyunumuzda en yüksek puanla kazanmış olan, ulaşmış olan kazanmış oluyor.
Hı.
Şimdi direkt bir turda ne yaptığımıza gelelim bence artık.
Evet, oyunda bir action selection mekaniği var. Onu da zarla yapmışlar.
Evet.
Evet.
Şimdi <laughs> şöyle öncelikle bir board'umuzu da tanıyalım o zaman.
Ben tasarımla ilgileniyorum da ben.
Şöyle bir board'umuz var.
Hı.
Burada 4 çeşit biramız var.
Hı.
Oyuna bir adet buğday tokeniyle başlıyoruz. Bunları bu dördünden birine koymamız bekleniyor. İstediğimiz kişi kendi seçiyor yani. Bir de şurada bizim biramızın kalitesini gösteren, aynı zamanda teçhizatımızın şeyini gösteren, kirlilik durumunu gösteren bir yer var. Burası full kirli olsaydı böyle bira yapamıyor olacaktık.
Kir.
Çünkü neden? Bütün malzemelerimiz kirli. Neyle bira yapacağız?
Pislik.
Pislik içinde önce topla.
Ya.
<laughs> Sinirlendim.
Temiz hijyen önemli.
Evet ve en az bir tane açıklık olması burada bir bira yapmamıza, bir aksiyon yapmamıza yetiyor.
Bak bu oyunu Türkiye'de yapsam böyle bir mekanik koymana gerek yok.
Şöyleyken de yapabilirsin bence <laughs> pislik içindeyken.
<laughs> Yani de
Değil mi? Evet, şimdi evet, eski aşçı olarak konuşuyor bu arada.
sektörden bildiriyoruz. <laughs> Evet.
Evimizle ilgili bir durum yok. Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Ev.
Evi bok götürmüyor.
Tamam.
Tamam, şimdi anlatışa geçiyorum. Direkt herkes iki kirlilik oranıyla başlıyor. Bunu da böyle boşuna koymadık ve iki parayla başlıyor. Bir de buğday tokeni veriyorum. Onları da istediğine böyle bir taneyle başlıyorsun. Bir de şey veriyorduk. Onu vermeyi unutmuşum. Kart veriyorduk. İki tane de kartla başlıyoruz. Böyle. Bunu tabii elindeki karta göre de koyabilirsin. Şunu.
Hmm.
Gerçi çok da bir şey fark etmez ama. Kartlar açık bu arada.
Aroma kartları.
Şey değil, gizli bilgi değil. Ne alırsan al hep açık duruyor önünde. Daha sonra şuralara sokuşturacağız onları. Aroma kartları, evet. Şimdi bir turn'da geldik. Birinci ayda öncelikle ayın eventi neymiş, ayın olayı neymiş bakıyoruz. Burada üstünde bir şey yazıyor. Study with Mentor falan yazmış. Yani burada bir hikayesel olarak ufak şeyler de yazmışlar ama çok da oyunu etkilemiyor. Mesela tasting party demiş burada. Bira tadım partisi veriliyor gibi gibi bir şeyler. Her ayın farklı bir olayı var. Orası hikayesel anlamda asıl bakacağımız yer şurada bize bir aksiyon veriyor. Ona bakmak için açıyoruz. Bir de aynı zamanda hangi roundda olduğumuzu da oradan takip edebiliyoruz. Bu o işe yarıyor. Aldı herkes 3 zarını eline attı. Ne güzel attım. Üçünü de aynı attım. Şimdi bu zarın üstünde 5 tane farklı aksiyon var. 6 yüzü var. Bir tanesi aynı. Şu kart çekme olan aksiyondan 2 tane var. Bütün zarlar aynı zaten. Herkeste aynı 3 zar var. Öncelikle herkes zarını atıyor. Daha sonra bir takas, birebir takas kısmı oluyor. Mesela işte ben senin şununa talibim, sana şunu verebilirim falan gibi iki taraf da memnun olacak şekilde takaslarınızı yapabilirsiniz. Takas sayısı sınırsız. İstediğin kişiyle işte ondan onu al, onu onu ver falan yapabilirsin. Herkes pas, tamam ben okeyim, bunları kullanacağım deyip buraya koyana kadar takas işlemi devam ediyor.
Biraz catan.
Birinci tur böyle.
Biraz. Aynı zamanda herhangi bir zamanda 3 tane aynıya ulaşırsanız, yani bu şey de değil, hani 3 aynı aldım direkt yeniden at değil de 2 vardı birini başkasıyla takasladım, ha 3 aynı oldu sonradan da atabilirim. Yani herhangi bir zamanda 3 aynı olunca yeniden atma hakkına sahibiz.
Hı.
Bir de bir şey daha var. Bu sırada bir tanesini, yani artık hani kimse bize takas etmiyor. O aksiyona da hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Zaten iki parayla başlıyoruz. Bir para ver, bir yüzünü istediğin bir yüzüne çevir zarın. Bir zarı istediğin yüzüne çevirebiliyorsun bir parayla. Bu da yine bu safhada yapılabiliyor. Aksiyon safhasında da yapılabiliyor.
Hı.
İkisinde de olan bir şey. Bu şekilde şurada Reminders diye bir kartımız var.
Ya zaten o şeyde matta da yazıyor şurada.
İkisinde yazıyor. Matta da yazıyor.
Dice options demiş.
Aynen.
Bak üçü aynı olunca at demiş.
Burada bahsettiği 3 aynı olunca at. Bu bir para vererek istediğin yüzüne çevirebil. Şu aksiyon kısmında anlatacaktım. Eğer bir zarın aksiyonunu yapmak istemiyorsan at ve 2 para al onun yerine diyor. Bir de turn'ün sonunda istersen 3 para harcayarak bir ekstra aksiyon alabilirsin. Bunları turn'ün sonuna doğru tekrar hatırlatırım.
Hı. Ve ayda bir kere, yani roundda bir kere.
Tabii, aynen. O sadece bir kere olan bir şey.
Evet.
Evet, once per month. Şimdi attık. Ben aksiyonlarım tamamdır, bunlardır diyorum örneğin. Burada ikinci safhada kim first player'sa şu first player marker ve her round dönecek bu.
Hı.
Bu bendeyse benden itibaren ben 3 aksiyonumu seçili olan yapmaya başlıyorum. Hangi sırayla yaptığım hiç önemli değil.
İstediğim sırayla.
İstediğim sırayla yapıyorum.
Hı.
Sadece karışmasın diye yaptıkça hani dışarı alabilirim bunları böyle tek tek. Bunlardan biraz bahsedelim. Ne aksiyonlar var? Şimdi şundan bahsedelim direkt. Sprey şeyi var bir tane. Temizlik sprey şişesi var. Bu bizim ekipmanlarımızı temizlemeye yarıyor. Bunu bu aksiyonla bir tane buradan kirlenmiş tokeni alıp atabiliyoruz.
Hı.
Bu kadar. İkinci bir aksiyona geliyorum. Şu buğday tanesi olan aksiyon. Bu herhangi kasadan bir buğday şeyi al, tokeni ve herhangi bir birana bunu ata. Şimdi biz bu biraları yaparken bu buğday tokenine ihtiyacımız olacak. Buğday tokeninin bulunmadığı üzerinde bir birayı yapamayacağız. O yüzden bu önceden almak biraz hani hangi birayı yapacaksanız onun üstüne atamanız lazım. Bunu ben buraya koydum. Daha sonra yerini değiştiremiyorum. Alır almaz kenara koyup işte daha sonra karar veremiyorum. O an karar vermem lazım. Bir daha da yeri değişmiyor hiçbir şekilde.
Hı.
Bir yere birkaç tane gelebilir. İlla bir tane değil.
Arpayı harcayan yani.
Evet. Bu da bu şekilde. Üçüncü bir aksiyon çeşidi. Şu kart çekme. Bundan zarda iki tane var. Kart çekme oynama diyelim aslında. Çünkü bu geldiğinde üç tane şey yapabiliyoruz totalde. Birincisi kart çekme. Kart çekme direkt ister buradan açık olanlardan al, ister kapalı olandan al, ister bir para ver, şurayı at, yeni 4 tane aç, oradan al.
Hı.
Bunları yapabiliyoruz.
Diğer yapabileceğimiz bir şey, hani elimizde iki kart var ya, ya da daha önceden de çekmiş olabiliriz. Bunları biralarımıza tat olarak eklemek. Mesela ben işte ballı ale birası yapmak istiyorum. Bunu buraya atıyorum. Bu da kart aksiyonuyla yapan. Yani kart şu işaret çıktığında istersek bir kart çekebiliyoruz. İstersek buraya kart ekleyip biramızı tatlandırabiliyoruz. İstersek de o kartı direkt ıskartaya çıkarıp şu altındaki tek seferlik yarardan yararlanabiliyoruz.
Ekleme kart dediğin ama daha önce aldığımız kartlardan.
Çektiğin bir kartı tabii ki.
Buradan böyle alıp böyle öyle bir şey yok.
Çekip direkt ekleyemiyorsun. Çekmek bir zar, eklemek bir zar gerektirir o zaman. Üçüncü bir şey de şu opsiyonda direkt bu kartı kullanmayıp atıyorum ben.
Hı.
Hop 5 lira alıyorum.
Böyle farklı şeyler.
Altındakini alıyorum. Ya da işte iki temizleme aksiyonu vermiş. İki şey vermiş. Öyle bir şeyler.
Alt aksiyon. Evet.
Alt aksiyonları yapabilirim. Bu da üçüncü aksiyonumuz. Dördüncü aksiyonumuz takvim aksiyonu. Takvimde o ayın olayına bakıyoruz. Bu ay bize ne vermiş? Bu ay sprey vermiş, temizleme aksiyonu. Bunu yapabiliriz. Ya da iki para verip alt takvim aksiyonunu yapabiliriz. Orada da iki kere kart şeyi vermiş. Yani iki para karşılığında bir kart çek, bir kart sok istersen, bir kart oyna. Yani onu sen artık karar verirsin.
Hı.
Bu da bu şekilde takvim aksiyonu. Bazıları basılı. Şu Summerfest ve Oktoberfest olanlar basılı. Oraya koymadık. Bunlardan da bu arada ekstradan da var. Her seferinde farklı ve karıştırarak sırası da farklı geliyor. Orada da bir sürpriz olayı var. Onun dışında son bir aksiyonda artık bira yapma aksiyonu. Bira yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi öncelikle şu buğday tokeninin olduğu bir sütunumuzu seçiyoruz. Örneğin ben buraya koymuş olayım. Hatta şöyle birazcık da eklemiş olayım. Kimçili ballı ale birası yapıyorum da bir saniye.
Hı. Vallahi ben de o zaman hem şarap bana yap.
Dur sana yapayım dur. Ah, senin elinde olsun. Ha, gel. Evet.
Kimçili ballı.
Evet, ale.
Anladım.
Evet. Koyduk. Şimdi bira yapmak için şöyle öncelikle bu zarımızı harcadık. Bira yapma zarı.
Hı.
Bunun için ne yapıyoruz? Bir biramızı seçtik. Şu buğday tokeninin olduğu. Şurada sırası yazıyor aslında gayet net.
Hı.
Diyor ki şu ekipmanındaki açıkta olan ve en sol baştaki açıkta olan kaç derece ise o kadar o track'te ilerle. Şimdi burada bir biralarımızın kalitesini gösteren kalite şeyi var. Kalite kontrol <laughs> merkezi var. Burada ilerliyoruz. Buradaki ileride olmamıza durumuna göre burada bazı puanlar alacağız. O şeyde orta puanlamada ve son puanlamada. O yüzden burada her sırada ayrı ayrı ilerlemek önemli. Şimdi burada neye göre ilerliyoruz? Benim şu an şu sıra açık olduğu için iki adım ilerleyeceğim. Ama mesela önce temizleyip Önce şunu yapıp bir temizleyip sonra bira yapsaydım en sol baştaki açığım 3 derece olduğu için 3 adım gidecektim orada.
Hı.
Sen yeşilsin. Hop seni pıt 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 3 adım götürdük. Buradan sırayla bakabiliriz. İkinci aşama neymiş? Anlatıyor bira yapmayı. Bu tokeni al, kirlet. Çünkü bira yaptın artık ekipmanın kirlendi.
Kirlendi.
Üçüncü olayımız diyor ki kartların varsa ekstradan burada illa olmak zorunda değil, boş olarak da yapabilirsin. Varsa sağ üst köşesindeki bu yararlardan faydalan. Bir adet ne vermiş? Puan vermiş. Hop direkt buradan aldık. 2 de para vermiş. Bunu her bira yapışında tek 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 alıyor olacak. Birçok varsa istediği sırayla alabilir. Hiç önemli değil.
Hı.
Son olarak da şurada eğer bir yere geçmişse burada yine şunları ekstradan koyduk. Bunlar basılı değil. Yine her seferinde farklı geliyor. Burada eğer bir yerin üzerine vardıysak onu alıyoruz. Örneğin işte sen şuraya gelseydin bir para alacaktın ya da şuraya gelince 2 puan al, bir temizleme aksiyonu yap ya da bir buğday tokeni al gibi gibi bir sürü faydalar var orada da. Onları da yine board'u kurarken rastgele kurduk. Fazladan da çıkıyor oyunun içinde.
Hı.
Bu şekilde bira yapmak genel olarak. Daha sonra tekrardan bira yapacağımız zaman işte temizleyerek yaparsak daha kaliteli, temiz bir ekipmanla yaparsak daha kaliteli oluyor. Bir de burada tekrardan hatırlatmak isterim ki bir zarı kullanmak istemezseniz her zaman hani üstündekini yapmadan ben bu zarı yakıyorum, kullanmıyorum, 2 para alıyorum diyebiliyorsunuz. Bir de şurada yine bahsedilen her tur bir kereye mahsus 3 para harcayıp bu zar yüzlerinden herhangi birinin üzerindeki bir aksiyonu tekrardan yapabiliyorsunuz.
Evet, o biraz önemli oluyor oyunda.
Evet, yani ekstra bir aksiyon seni her zaman daha ileriye götürüyor. Bu da bu şekilde. Bunu 4 kere yapıyoruz. 4. roundun sonunda nelere bakıyoruz? Direkt şurada basılı olarak var. Bu 2-3 kişilik için basılı şekilde yapmışlar puanları. 4 kişi oynuyorsanız şunu koyuyorsunuz üstüne. 5 kişi ise de böyle sıralama, hani birinci en yukarıda olan işte şu puanı alıyor. İkinci en yukarıda olan bu puanı alıyor gibi. Bu tracklerde tek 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 bakıyoruz ve buradan ilerletiyoruz. Eşitlik durumunda birinci ve ikinci, yani eşitlikte kalan o kişilerin puanlarını topluyoruz. 2'ye bölüp aşağı yuvarlayıp veriyoruz. Daha sonra normal 3'ü 4'ü puanlıyoruz. Onun dışında ara şeyde Summerfest'te şu jürilere bakmıyoruz. Sadece bu 4 track'te kimler daha önde, kimler arkada ona göre puanlayıp 4 round daha oynuyoruz. 8. roundun sonunda, Oktoberfest'in sonunda tekrar bu tracklere tek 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 bakıp puanlarımızı alıyoruz. Bir de şu jürinin puanlarını alıyoruz. Jürinin de istekleri ne diyor burada birazcık göstereyim.
Öncelikle şu basılı olanı anlatayım isterseniz. Çünkü 4 track'te de ilerlemek önemli demiştim ya. Burada basılı olan şey, kural, en geride hangi şeydeysen, mesela işte şöyle olmuş olsun Nezih. Hıt. Al. <laughs> Bu kadar ilerlettim seni.
Yani maalesef o kadar ilerlemiş.
<laughs> Tamam, daha birinde sona gelmiş o.
Oo bak o çok önemli.
Burada diyor ki kalitesi en düşük olan biranızın çarpı 2. Kalitesi kaçsa çarpı 2 puan alın. 2'de ise mesela en düşük 2 kere 2 4 puan. Ama hani ne bileyim şöyle olsaydı belki 4 en düşük kademe, 4 kere 2 8 puan da alabilirdi. O yüzden hepsini kademeli güzel ilerletmek de önemli. Onun dışında yine jürinin istekleri de bir sürü burada farklı farklı şeyler var. Bunlar genelde ya sizden spesifik bazı tarifler istiyor. Mesela diyor ki şu alttaki gri şey diyor ki bir tarifinde bir yeşil, bir turuncu, bir kırmızı ingredient olsun. Bunlar da şeyleri temsil ediyordu. İşte meyveli, biri tatlı, biri tuzlu mu öyle bir şeylerdi. Onu tam hatırlayamadım. Her biri bir grup. Velhasıl 3 tane grup var. Bu üçü de zaten burada renkleri görünüyor. Bu bir tane tarifte örneğin Nezih'in şöyle olsaydı. Karpuzlu, ballı, kimçili ale birası 4 puan getirecekti <laughs> oyun sonunda.
Hmm.
Ve bunu başka tarifte de uygulasaydı, hani bir yeşil, bir turuncu, bir kırmızı orada da olsaydı o da artı 4 alacaktı. Her bir tarif için artı 4. Bir bu tarz olanlar var. Bir de şöyle genel olanlar var. Hani tek bir tarif değil de genel olarak dördünde de 4 kırmızı şeyin var mı? Ingredient içeriğin var mı? Tat mı diyeyim, ne diyeyim? Ya da 4 turuncu var. Bir de 4 yeşil versiyonu var. Bir de şu siyah olan var. Siyah olan da 7 herhangi tat kartın var mı burada totalde? O da ona göre bunları da işte sıralıyoruz. Tek tek puanlıyoruz. En son kim en ilerideyse o oyunun kazananı olmuş oluyor.
Şu en tepede bir olay vardı.
Oyun bu kadar.
En tepeye ulaşan madalya.
Şu en tepeye, bu mu? En tepeye ulaşan sadece bunu mu diyorsun ya?
Evet.
Sadece bir kişi ulaşabiliyor. Gerisi burada kalıyor.
Abi bir kişi sadece
Başka bir şey almıyor ekstra yani. Sadece bir kişi en tepeye çıkabiliyor. Gerisi yani birinciliği
en tepeye çıkınca orada bir şey ekstra puan yok mu?
yok. First oluyorsun işte. Birinciliği kesinlemiş oluyorsun.
Şu honorable mention ne?
Honorable mention şey yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü dememişler de honorable mention olmuşsun. Bir puan almışsın.
Aa, şeydeki beden eğitimindeki şişman çocuklar.
Dördüncü honorable mention. Aa, niye öyle diyorsun?
<laughs> Ya öyle.
<laughs> Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Bu gösterdiğimiz olaylar genel oynanış şekliydi. Aslında oyundan 7 tane karakter çıkıyor. Oyun 2-5 kişi oynanıyor bu arada. Bunu ilk başta <laughs> söylesem iyi olabilirdi ama oyunun sonuna gelince aklıma geldi. 2-5 kişi oynanıyor ama içinden 7 karakter çıkıyor. Bu 7 karakterin her birinin tipi ve karakteri demeyeyim de şeyi, özelliği ve garajının kapasitesi farklı. Her biri farklı şeyler mesela bak bu 5 tane yapıyor ama şeyleri az. Şurası farklı yani.
Hı
Garajının kapasitesi. Garajında yapıyorlar çünkü adamlar birayı. Bunlarla da oynarsanız daha sonra hani oyuna aşina olduktan sonra daha farklı bir tat veriyor. Yani mesela şöyle de bir şey var yani mesela. Bu nasıl bir garaj? <laughs> Hemen kirlenir bu da.
hı.
Değişik şeyler var ve bu karakterlerle de oynarsanız o zaman spesifik olarak bu karakterin garajını alıp bir de ekstra her turn'de sadece bir kereye mahsus yapabilmek üzere mesela ben bunu bu turn kullandım diyorsun. Şu tokeni koyuyorsun, altında yazanı yapıyorsun. Bu da genelde işte bir tur bir para harca bir şey al, buğday tokeni al ya da bir para harca bir temizle ya da bir para harca ekstra bir bira yap falan gibi böyle şeyler var. Bunlarda da bakıp inceleyip böyle bu şekilde de farklılıklarla oynayabilirsiniz.
Hafif asimetrik diyorsun.
Evet, asimetrik. Ve son olarak iki kişi oynarken bir tane dummy player geliyor Charlie diye. Charlie'yi de oynatıyorsunuz ki hani onun zarlarıyla da takas yapılabilsin. İki kişi çok az ortada zar var. Takas pek eğlenceli olmaz mı demişler artık bilmiyorum. Bir de şu tracklerde ilerlerken daha rekabetçi olması açısından öyle bir dummy player koymuşlar. Bunu da eğer oynarsak oynanış videosunda zaten iki kişi görürsünüz detaylı olarak diyorum ve anlatmıyorum.
Hı.
<laughs>
Onu da ben anlatayım.
Anlat ya da işte oynamayacağız mı?
<laughs> Ya çünkü o şey ya iki kişi yapıyorsun. Çünkü oyundaki puanlama birinci, ikinci, üçüncü olacağı için
Şu. 2-3 kişi de bu şekilde, evet.
yani ben eğer bot olmasaydı ya birimiz birinci ya ikimiz ikinci olacaktı illa. Yani orada işte o bot da işte yapay zeka falan da
Hı. Ya aslında bot olmasaydı şey yapardın. Bir kişi birinci sadece puan alırdı. İkinci puan alamazdı.
ya iki kişilikler işte o şey koyuyor. Çeşitlilik koyuyor işte.
Evet.
Neyse onu
Zar açısından iyi olmuş da şey şu track bilmiyorum.
evet.
Yoruma açık. Bu şekilde oyun tatlı, kolay, eğlenceli, daha kalabalık, daha güzel olacağını düşünüyorum.
Yani
İki kişi çok hızlı bitti zaten. Çat çut 8 round hemen bitiveriyor.
Yani iki kişi de zaten 8 round 3 tane aksiyonun var. Hatta bazen 2 tane de bile yapıyorsun. Yapacağın aksiyonların sayısı belli yani aslında.
Evet. Ama şey yani güzel bir orada şey ne denir mekanik kurmuşlar. Burada işte bira yapıyorsun, kirleniyor, temizliyorsun bilmem ne. Hoşuma gitti yani o açıdan.
Evet, evet güzel.
Denemek ister misin iki kişi yoksa çok olmayı mı bekleyelim ne yapalım?
Bilmiyorum, artık bakarız. Kısmet ileride. Ağzına sağlık diyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek üzere diyorum ben de.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemize yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada 3 yeni video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.